Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız. Ama <clears throat> biliyorsunuz ki P K X D'de e, hani robotun orada P K X D yazısının üstünde bir tane hani bir karakter bulunuyordu. Onun gizemini çözdüm arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte gösterelim. Uzatmadan hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, girdim şu an. Birazcık arkadaşlar şey konuşabilirim çünkü e, çek, çektiğim odada sinek var ve sinek benim dikkatimi bozuyor. Hemen gidiyoruz. Bir dakika, hemen sesi kapatıyorum. <clears throat> Ya bir git ya sinek. Evet, şansa yağmur yağıyormuş arkadaşlar. Hemen şurada zaten hediyeyi alalım. Bakalım ne çıkacak. Lamba çıktı, güzel. Hemen bir dakika arkadaşlar. Ee, hemen gidiyoruz. Hemen şöyle uçarak, uçarak hemen gidiyoruz. Evet, hatırlarsanız hani şurada bir tane e, karakter vardı. Ah, düştüm. Neyse. Şuna bineyim, öyle çıkayım. Burayı çok zar zar çıkıyorum bununla. Evet, çıktım. Şimdi bu karakteri hatırlarsanız zaten burada diyordu Noel'i bir daha mahvedemeyecek diyor. Sıfır yer çekimi yaptığını tekrarlayamayacak diyor. Orada hemen hızlı geçiyor ama niye bilmiyorum. Onu kimsenin e, bilmediği gibi biliyorum. Flickr bile diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunlar, bununla ilgili bir duyum aldım. Bu karakterin içinde admin varmış diyorlar. Admin'in yüzünü görmüşler. Ben de bu bilgiyi gördüm. Hemen zaten YouTube'daydım. Gördüm. Ben, ben zaten de kamerayı açtım. Şimdi bakalım gerçek mi, biz de bakacağız. İlk başta kamerayı açıyorum. Şöyle içine bakmaya çalışacağız. Aha, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir ten rengi var. İçinde biri var. Şöyle birazcık, birazcık daha yaklaşmam lazım ki göreyim. Evet, şöyle yaklaşacağım. Göremiyorum şu an, giremiyorum yüzüne. Aa, olmadı. Şöyle birazcık yak... Ay, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Şunun yanına birazcık yaklaşmam lazım. Ay, evime gittim yanlışlıkla. Neyse, hemen gidelim. Şansa da yağmur yağıyormuş ya. Tam yağmurlu güne denk geldi. Şöyle uçuyorum.
Ay ya, bir sinek git ya. Dikkatim dağıtıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Belki bazıları da düşünüyorsa. Bence Nim de artık kötü tarafta diye düşünüyorum. Neyse şöyle bir yaklaşacağım ve bakacağım. Bakalım yüzünde ne var. Girmiyor ki yüzüne. Aa, girmiyor. Şöyle bir bayağı yaklaşmam lazım ki yüzünü tanımam lazım. Kim bu? Ten rengi var, onu gördük. Biri var bunun içinde. İçine giremiyorum arkadaşlar. Neyse zaten ten rengini görmüştük orada. Ben e, diğer videoda izledim zaten adminin. Hani hemen şöyle gidelim oraya. Göstereceğim hemen size. Hızlıca gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız adminin dişi parlıyordu. Bakın parlıyordu. Ben de o videoyu izlediğimde ad, orada adminin dişi vardı, yani parlayan dişi vardı. Ve Sky, ay Sky işte ismini diyemediğim karakter. Çok seviyorum Sky'ı. Sonra e, çok burada ağlıyor. Ve hatırlarsanız hemen şöyle hızlı gitmek için şunu alayım. Ay. Şöyle hızlı gidiyorum. Ve ay bu tavşan değmek istemiyorum. Arkadaşlar. Ve bu tavşan yaralı gördüğünüz için, gördüğünüz gibi. Diğer e, günce a, diğer güncellemede hani hatırlarsanız burada bir tane şey vardı. Duvar gibi bir yer vardı. Orada bir tane tavşan vardı. Tavşan ağlıyordu bu tavşan. Rakun orada bulana hani bin elmas falan vereceklerdi. Hatırlarsınız benim bir tane videom vardı. E, Rakun'u buldum diye. Hani şurada hemen, ama onun güncellemesi bitti zaten. Oradan zaten direkt izleyebilirsiniz Rakun'un yerine. Burada bunun yaralı olduğunu ben e, diğer videolarda izlediğime göre virüs kaçmış diyorlar. E, aslında glitch e, Rakun'a şey yapmış. Şey, virüs değdirmiş. Virüs e, Rakun'dan da buna geçmiş diye biliyorum. Ama bunun geçmesinin sebebi e, yani glitch yaptığı için bu tavşan e, P K X D'nin geleceğini bilen bir tavşanmış. Ben öyle bir duydum. Şöyle hemen gidiyorum.
Şöyle alışveriş merkezine gideceğim. Hiç uğraşmama gerek yok. Hemen şuradan. Arkadaşlar size bu arada yeni bir gizem keşfettim. Buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada mağaza yerine basıyorsunuz ve bu direkt buraya ışınlanıyor. Ee, hastaneye mesela bu araba yerine alışveriş merkezi falan gelmek isteyenler buradan gelebilir. Hemen gidiyoruz. Bence P K X D'nin sonu gelecek arkadaşlar. Bence Roblox'taki gibi olacak. Hemen şöyle gidiyorum. Bu arada arkadaşlar ben kanalımı biliyorsunuz ki videolarımın hepsini silmek zorunda kaldım. Çünkü ilk başta bir e, Blackpink e, kanalım yapsam diye düşündüm. Sonra e, arkadaşım bana dedi ki yapma yoksa e, zaten çok izlenme almaz dedi. Ben zaten ona güvenerek yapmadım. Ve zaten ismimi Jenny Pandora yapmıştım. Ee, onu da on dört gün sonra değiştirebiliyormuşum. Evet. Burayı hatırlarsınız. Ay, içine girdim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Bence buradan P K X D'nin sonuna gelecek. Yakında yazan yerlere buraya, burada bir ah, ah, donatçı var. Ve burada bir tane sinema var. Hemen şuradan bir inelim. Buradan girince error veriyordu. Ama buradan girince bir şey olmuyordu. Hemen buradan giriyorum ben de. Bakın burası bir sinema salonu. Ama bu hiç televizyon gibi durmuyor arkadaşlar. Çünkü sanki birini izleyecekmiş gibi hissediyorum. Zaten Özgüç T V kanalından da izleyebilirsiniz. O da zaten öyle düşünüyor. Hemen şöyle giriyorum. Çok kötü şeyler olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar ah, çıkamıyorum. Hı, çıktım. Evet arkadaşlar burada siyah bir yer var. Arkadaşlar burada bir tane düğme olması lazım da diğer tarafta galiba. Şu tarafta, evet evet. Şu altında siyah bir şey var. Bakın bir şey yanıyor. Gördünüz mü? Bakın şurada kırmızı bir şey var. Gördünüz mü? Üstte değil, aşağı tarafta. Bakın gördünüz mü? Evet. O aşağı tarafta bir düğme var. Hemen onun yanına gideceğiz. Aha, şöyle gidelim. Ay, yanlışlıkla sinemaya geldim ya. Yanlışlıkla sinemaya geldim. <gasps> Düşeceğim. Şuradan bir çıkmam lazım benim. Evet, geldik galiba. Geldik galiba. Galiba. Gelmemişiz. Bu tarafa nasıl gideceğim ben?
Her tarafı. Hemen gidiyorum. Şuradan donatçıdan gitmem lazım da. Burası tam gitmiyor. Ha, aha geldik. Bakın arkadaşlar, buradaki düğmeyi görmüşsünüzdür. Bakın. Altında böyle bir kırmızı, e, siyah bir şey vardı. Bakın arkadaşlar, bu düğmeye basınca ne oluyor? Şimdi basıyorum, hazır mısınız? Ben bastım bir kere. Ne olduğunu çok gördüm. Ve bir daha basıyorum. Ay, basıyorum. Bastım. Bu sadece böyle bir oturak. Sadece böyle oluyor. Çok kötü yani arkadaşlar. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Ay, deprem oluyor zannettim. Çok korktum. Şu an koltukta oturuyorum. Bir anda sanki koltuk sallandı gibi geldi de. Sallanmıyor. Ah. Arkadaşlar sallanıyor gibi geliyoruz da. Bence sallanmıyoruz da. Benim e, yirmi üç Nisan depreminden travma kaldı arkadaşlar artık. Her bir yere oturduğumda sallanıyor gibi hissediyorum. Hemen şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bir de size bir şey göstereceğim. Hemen şuradan P K X D'den çıkıp geri gireceğim. Tamam. Şu an çıktım P K X D'den. Şimdi geri giriyorum. Birazcık bekleyelim. Arkadaşlar şu baby şeyin bana bakmasın, valla çakacağım şuradan. Sallanıyoruz gibi geliyor ama lambaya bakıyorum, hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar. Üf, size bir şey gösterecektim. Ama yok. Kaldırmış adamın orada. Şurada ağaçların orada bir yerde böyle tavuk gözüküyordu arkadaşlar. Ya şu reklam var ya. Bir çıkmasa zaten göstereceğim size de. Bir de ben şöyle bir şey fark ettim burada. Bakın. Burada goriller var gördüğünüz gibi. Böyle hani şey yapıyorlar ya. Hani bunu gorille getiriyorlar ya. Şu arkadaki kim? Onlara hiç benzemiyor. Ve bunun çocuğu değil. Bu bir maymuna benziyor. Bayağı bir değişik olaylar var arkadaşlar. Ve hmm, bakayım. Niye bu goril şöyle, e, böyle ooo yapıyor böyle? Beğeniyormuş gibi. Onu tam anlayamadım. Bunun çocuğu yani. Kalkıp ben mesaj geldim. Gider misin?
Ve arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Şemsiyeye fark ettiyseniz şöyle beyaz beyaz şeyler var. Hiç yağmura benzetemedim ben. Ee, sanki böyle bir tüy gibi geldi bana sanki. Yani başka bir şey değil, yok arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yani bu kadar gizem biliyorum. Ama bence P K X D'nin sonu gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hoşça kalın.